Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersi birinci dönem ikinci yazılı açık uçlu soruları birlikte çözeceğiz. Evet, kodlayan öğretmenimizin soruları. Bilgi kirliliğinin önüne geçmek için almamız gereken önlemlerden beş tanesini yazınız. Evet sevgili öğrencilerim, bilgi kirliliğinde dikkat etmemiz gereken kurallardan bir tanesi gördüğümüz içerikleri hemen doğru kabul etmemeliyiz, değil mi? Gördüğümüz içeriklere şüpheci yaklaşmalıyız. Evet, diğeri emin olmadığımız bilgileri ne yapmamalıyız? Paylaşmamalıyız. Emin olmadığımız bilgileri ne yapmamalıyız? Paylaşmamalıyız. Çünkü hakikaten çok fazla bilgi çöplüğü oluşuyor o zaman ve daha sonra sıkıntılar da yaşayabilirsiniz. Evet, bilgiyi paylaşmadan önce ne yapmalıyız? Kaynağını teyit etmeliyiz. Yani uzun uzun yazmıyorum. Kaynağını derken bilgiyi kastediyoruz. Evet, kaynağını teyit etmeliyiz. Teyit etmek ne demek sevgili öğrencilerim? Doğru mu, yanlış mı, kimden alınmış? Ee, sevgili öğrencilerim, mesela Milli Eğitim'in adına bir haber paylaşılıyor. Evet, Milli Eğitim'in sayfasına girip veya Milli Eğitim'den birileriyle bu bilgiyi onaylamalıyız. Doğru olduğundan emin olmalıyız. Teyit etmeliyiz. Bizleri doğru bilgiye ulaştıracak kaynaklardan araştırma yapmalıyız. Buna kısaca ne diyebiliriz? Doğru kaynaklardan araştırma yapmalıyız. Araştırmalıyız diyorum. Bu mesela ne olabilir? Edu gibi veya gov nokta tr gibi resmi sitelerden veya eğitim sitelerinden bilgi araştırmak daha doğru olur sevgili öğrencilerim. Ya, toplumu ilgilendirecek konularda daima yetkili kurumlardan ne yapmalıyız? Bilgileri almalıyız. Toplumsal konular diyelim. Toplumsal konularda ne yapmalıyız? Yetkililerden veya yetkili kurumlardan, kurumlardan bilgi almalıyız. Şimdi sevgili öğrencilerim, burada bakın özellikle diyelim ki deprem gibi bir, bir durum oldu. Kalkıp siz şu derecede olmuş, şöyle olmuş, bin kişi ölmüş diyemezsiniz. Yetkili kurumlardan depremle kim ilgileniyor? İçişleri Bakanlığı ise İçişleri Bakanlığı'ndan bilgi alıp o bilgiyi öyle paylaşmalısınız. Çünkü toplumu yanıltmaktan suç işlemiş deyip suçlu durumuna düşebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, burada televizyon, mektup, radyo, laptop, eski telefonlar var, ev telefonları. Bunların sevgili öğrencilerim sesli iletişim aracı mı, yazılı mı, hem sesli hem e, görüntülü iletişim aracı mı, bunları birlikte yazacağız şimdi sevgili öğrencilerim. Öncelikle sesli iletişim araçlarına bakalım. Sesli iletişim aracı görüntü olmayan ne var bakın. Burada klasik radyomuz var değil mi? Hemen radyomuzu buraya yazabiliriz. Daha sonra görüntü olmayan ne var? Sadece sesi olan ev telefonumuz var.
Bunu yazabiliriz. Daha sonra mesela ne var? M P üç çalarımız var bakın. E, bu M P üç çalar sadece ses dinlemek için bunu yazabilirsiniz. Evet, başka sevgili öğrencilerim, bir de bakın telsiz sadece polislerde görüyorsunuz e, veya güvenliklerde sesi almak için buraya da telsiz yazalım. Yazılı iletişim araçlarında hemen aklımıza ilk gelecek şey nedir? Mektuptur değil mi? Mektup yazalım. Evet. Daha sonra yazılı olan gazetemiz var. Son olarak da kitabımız var. Hem ses hem görüntülü iletişim aracı dersek sevgili öğrencilerim hangilerini yazarız? Hemen ilk televizyonumuz. Televizyonumuz var. Daha sonra evet bilgisayar veya laptop yazabilirsiniz. Bunu yazabiliriz. Daha sonra da ne var? Cep telefonu, hem ses hem görüntü var sevgili öğrencilerim. Cep telefonu. Evet, burada bir hesap oluşturulmuş sevgili öğrencilerim. Oynayacağı bir oyun için sisteme kayıt olması gereken Alican'ın belirlediği e-posta adresi ve şifresi yandaki kayıt sayfasında görünmektedir. Hem e-posta adresi hem şifresini oluştururken yaptığı bazı hatalar olduğu anlaşılmaktadır. Bunları yazın diye söylüyor. Şimdi e-posta olarak yaptığı hatalara baktığım zaman sevgili öğrencilerim, aralarda bakın boşluk bırakmış. Bu doğru değil. Kullanıcı adı kısmında adı kısmında boşluk bırakmak yanlış sevgili öğrencilerim. Bunu ne yapması lazım? Düzeltmesi lazım. Yani kullanıcı adının içerisinde bakın büyük harflerin bu şekilde e, kullanılması. Bu da yanlış. Evet, büyük harf kullanımı. Evet, hızlıca yazıyorum. Zaten söylediğim için biliyorsun. Bir de bakın e, sevgili öğrencilerim, e, Ali derken i tamam ama bakın Yılmaz derken mesela I, bunlar Türkçe karakter. E, bunun yerine Yılmaz demesi lazım. Türkçe karakter kullanmış. Yani Türkçe karakter kullanımı da sevgili öğrencilerim nedir? Yanlıştır. Şifreye geldiğimizde şimdi şifreye bakalım. Bakın A, B, C, D bir, iki, üç, dört ardışık sayı ve rakamlar yanlış sevgili öğrencilerim. Ardışık sayı ve rakamlar bulunmaması gerekiyor. Yani şifrede en azından bakın hepsi küçük harfle, bir tanesinde ne olması lazım? Büyük harf olması lazım. Yani ne diyelim? En az bir büyük harf olmalı. Harf yok yazalım. Yanlış olan kısmını söylüyoruz çünkü. Evet, devam ediyorum. Görsel tanımlama yaparken kullandığımız üç farklı kelime aşağıda verilmiştir. Bu kelimeleri birer cümleyle tanımlayınız. Yani bunu sizler e, internetten de ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz sevgili öğrenciler. Fotoğrafa şöyle yazalım. Bir kamera. Evet. Dijital kamera.
veya fotokopi, evet, makinesi ile çekilen görseller diyelim. Evet, yazı kayıyor ekranda, kusura bakmayın. Yani fotoğrafa bunu yapabilirsiniz. Resme dijital ortamda veya insan eliyle oluşturulan çizim diyebilirsiniz veya sanat diyebilirsiniz. Hangisini tercih edersiniz? Görüntüye de dijital, bunları lütfen kendiniz tek tek yazın ve sevgili öğrenciler bunların e, tanımlarını lütfen öğrenin. Dijital ortamda değiştirilen, evet, veya bilgisayar kullanarak oluşturulan, evet, hayali bir nesne veya nesne veya nesnelerin nesi? Evet, görsel temsili. Evet, bunu sizler ya buraya e, ben resmi bir şekilde çözdüğüm için e, akademik olarak yazmaya çalıştım. Lütfen size bunu daha basit kendinize göre e, üç dört kelimeyle yazmaya çalışın. Evet, aşağıdaki görselde örnek bir internet sitesi adresinin oluşum yapısı kısımlara ayırarak göstereyim. Bu kısımların adını, altlarına, bölümlerini yazın diye söylüyor. Burası bakın H T T P ne? İletişim kuralı değil mi? Bu bir kural. İletişim kuralı. Burası da bir kısaltma sevgili öğrencilerim. Bu neyin kısaltmasıydı? World Wide World Wide e, Web e, İngilizcesinin kısaltılması. Burası alan adı. Evet, burası da sevgili öğrencilerim sitenin uzantısı. Evet, sitenin uzantısı. Burası da ülke kısaltması. Evet, ülke kısaltması. Evet, internet ortamında açık bilgi ve özel bilgi nedir? Bunlara e, şimdi örnekler verin diye söylemiş sevgili öğrencim. Açık bilgi, bakın yaşınızı yazabilirsiniz. Çok büyük bir problem yok. Cinsiyetiniz, kız mısınız, erkek misiniz? Bunu yazabilirsiniz. Takımınız, tuttuğunuz takım yazabilirsiniz. Şarkı veya sevdiğiniz e, neyse bunları yazabilirsiniz. E, mesela kredi kartı bilgisi özel değil mi? Kredi kartı bilgileri. Bunlar özel. T C, No. Bunlar özeldir. Aile bilgileri.
Değil mi? Anne babanızın kimlik bilgileri olabilir. Veya telefon. Bakın bunlar nedir? E, numarası özel bilgilerdir. Bunları paylaşmamak lazım sevgili öğrenciler. Evet, bilgisayarda kullandığımız bu her yazılıda muhakkak çıkar sevgili öğrenciler. Bunları da adımız gibi bileceğiz. Baktığımızda burada bu nedir? Metni kalınlaştırma değil mi? Metni kalın yazmak için. Evet, hatta kalın K var. Yanında italik oluyor değil mi sevgili öğrencilerim? Yan yana bulunuyor bunlar. Bakın burada italik olanı var. Altı çizili olanı var. Yani burada ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? Satır veya paragraflar arası boşluk ayarlama. Satır veya paragraf arası boşluk ayarlama. Evet. Burada sevgili öğrencilerim, burada ne yapıyoruz? Metnin boyutunu büyütüyoruz. Yanında küçük a oluyor değil mi? Metnin boyutunu büyütme. Evet. Burada da madde işaretliyoruz. bir, iki, üç diye olabilir. Bu şekilde şekillerle olabilir. Madde işaretli liste oluşturma diyebiliriz. Veya sevgili öğrencilerim seçilen alana burada kenarlık ekliyor. Ee, diyelim ki bir tablomuz var. Kenarlıklarını işaretliyor. Kenarlık ekleme diye yazalım. Evet, burada ne yapıyoruz? Yine numaralandırılmış liste. Bakın az öncekinde madde listesi oluşturmuştu. Burada e, numaralandırılmış bir, iki, üç, dört diye. Bu numaralandırılmış liste e, oluşturur. Bu italik yazıyordu biliyorsunuz artık. İtalik yazma. Burada e, arka plan rengini ayarlama. Arka plan rengi. Burada da sağa sola dayama ve ortalama var değil mi? İçeriği ortalama. Sağa dayalı bakın olabiliyordu. Sola dayalı olabiliyordu. Bu içeriği ortalama. Evet. Bu da metnin altını veya cümlenin, metnin, cümlenin, kelimenin neyse altını çizme sevgili öğrencilerim. Evet. Botlayan öğretmen sitemize teşekkür ediyoruz sevgili öğrencilerim. Ee, sevgili öğrencilerim altı, yedi e, ve sekizinci sınıf, beşinci sınıf tamamının tüm derslerini çözdüğümü biliyorsunuz. Türkçe, matematik, fen, sosyal, İngilizce, din. Lütfen diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.